Sınava Doğru Özel'den merhaba arkadaşlar. Evet, uzun bir aradan sonra tekrar Hilal T V ekranlarındayız. Tabii biraz yumurta kapıya dayandığı zaman çıktık karşınıza. Yarın Y G S'den bir milyon sekiz yüz bin aşkın kardeşimiz sınava girecek. Bugün e, programlardan farklı bir şey yapmak istedik. Şöyle, yani e, genelde rehber öğretmenlerin dışında bazı uzman konuklarımız da oluyordu ama biz bugün branş öğretmenlerini getirdik. Tabii ki rehber arkadaşlarımız size bazı açıklamalarda bulunacak. Bununla beraber yarınki sınavlarda biraz, biraz da öğretmen arkadaşlardan tavsiye alalım dedik. Yarın sıkıntıya düştüğünüzde, dara düştüğünüzde belki bize ayırdığınız bu bir saat sonucunda buradan aldığınız ipuçlarıyla en azından ileride Temmuz ayında yapacağımız tercihlerde o puanların bir katkısı olur diye düşünüyoruz. Yaklaşık bir saat sürecek programımız. Bu bir saat süresi boyunca Ünsal Dershanesi'nin değerli öğretmenleriyle beraber olacağız. Matematik Türkçe zümre başkanları olacak. Çünkü soru ağırlığının en fazla olduğu bölümler biliyorsunuz. Aynı zamanda rehber öğretmenimiz Arzu hocamız bizde olacak. Fizik öğretmenimiz ve tarih öğretmenimiz de ikinci kısımda bizle beraber olacak. Pek canlı yayın telefonu almayacağız aslında çünkü süremiz kısıtlı. Mümkün olduğu kadar çok fazla konuya değinelim istiyoruz. Şu anda programımızı başlattık. Size tavsiyem rahat bir şekilde bizi dinleyin. Herhangi bir işiniz varsa bırakın. Bir saatinizi bize bir ayırın. Belki buradaki en, anlatacağımız en ufak bir nüans yarın sizin bir işinize faydalasıyla yarayabilir diye düşünüyorum. Arzu Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Şimdi tabii Y G S sınavı bu sene e, bazı ilkleri de beraberinde getiriyor ama biz bir gün öncesinden arkadaşlarımıza yarınki sınavda en azından şunu sorayım. Belge noktasında istenilen şeyler belli.
Hı hı.
Bunlar üzerinden bir geçelim. Bir de işte belgesini kaybeden ne yapar? Bazı özel durumları olanlar ne yapar? Onları bir konuşalım. Daha sonra öğretmen arkadaşlarımıza ben söz vereceğim.
Peki hocam. Ee, bu sene iki bin on üç senesinde Y G S sınavı tüm ülkede yine saat onda yapılacak, geçen seneki gibi.
Evet.
Ee, ve sınava giren adayların sadece yanlarında üç şey götürmeleri gerekiyor. İlk öncelikle giriş belgemizi götürmemiz gerekiyor. Ee, bunun dışında mutlaka fotoğraflı, T C kimlik numarası bulunan ve soğuk damgasının mutlaka olan bir nüfus cüzdanı yanında bulunur.
Öğrencilere gerçi fotoğraf hareketlenmesi iki hafta öncesine kadar yaşandı.
Evet, uyarılarımızı yaptık.
Yani kimliklerde en son çekilmiş fotoğrafların olması gerekiyor.
Evet. Evet. Ee, bunun dışında sadece bir şişe su. Bu üç şeyin dışında farklı bir eşya yanlarında götürmemeleri gerekiyor.
Evet. Evet.
Ee, öğrenci eğer sınav giriş belgesini kaybettiyse e, çok panik yapmaya gerek yok. Ö S Y M sitesine girip tekrar belge edinebiliyor.
Evet.
E, bunun dışında e, tabii sıkıntı olabilecek e, bir nokta Ö S Y M'nin e, öğrencinin kimliğiyle alakalı olabilir.
Evet.
E, eğer soğuk mührü kaybolmuş bir kimliğe sahipse öğrenci, nüfus müdürlükleri saat on çeyreğe kadar açık olacak.
Hı hı. Evet.
Yanında iki resim götüren her öğrencinin e, bir yazıyla sınava girişi sağlanacak.
Vallahi Ö S Y M başta olmak üzere tabii devletin tüm kademeleri yarınki sınav için alarma geçmiş durumda.
Evet.
En son basından takip ettiğimiz sınava geç kalan öğrencilerin polis eskortuyla sınav yerine ulaştırılması bile var.
Evet. Tabii dışarıda e, siren sesinin çalınması, işte e, seyyar satıcıların bağırması yasaklandı.
Evet.
Ö S Y M Başkanı açıklama yaptı bu konuda da zaten.
Evet. Evet.
E, ben öğrencileri bir konuda uyarmak istiyorum. Burada e, bu seneki sınav sisteminde sosyal bilimler testinde ciddi bir farklılıkla.
Onları tarih öğretmenimiz Hüseyin Bey de burada olacak, konuşacağız.
Tabii ki. Hı hı.
Daha sonra sizden ben şeyi de e, paylaşmanızı isteyeceğim. İşte sınavın son akşamı, sınavdan önceki son akşam, artı sınav sabahı.
Evet, neler yapılması gerekiyor? Hı hı.
Gerçi arkadaşlarımız bunları rehber öğretmenlerinden dinlemişlerdi de bir de bizim farklılığımıza bir olaya bakarız.
Evet. Peki.
Evet Ersin Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Y G S'nin amiral gemilerinden bir tanesi matematik.
Evet.
Yani her sene öğrencilerin matematik sıkıntısı zaten var. Bu sene matematikle ilgili yine soru sayımız aynı da. İkinci kısımda zannediyorum geometride bir süre noktasında öğrencilere bir avantaj sağlandı.
Evet.
Ö S Y M Başkanı'nın geçen gün bir açıklaması vardı. Dedi ki geçen seneki sınavlardan farklı bir sınav olmayacak. Matematik gözüyle bakarsak olaya.
Ya ben tabii Ö S Y M Başkanı'na katılıyorum bu konuda.
<laughs> Evet.
Ee, değişiklik olmayacağını.
Geçen sene matematikte hayal kırıklıkları yaşadık mı?
Ya aslına bakarsanız yaşamadık. Ama şimdi tabii sınavdan önce arkadaşlar ister istemez Ö S Y M'nin bu saate kadar sorduğu yıllardan değişen sorulara şöyle bir bakar.
Hı hı. Evet.
Ee, bakarlarken de hep şunu derler. Ya geçen sene daha kolaymış, ondan öncesi daha kolaymış. Acaba bu sene daha mı zor olacak tarzına bir yaklaşımlar olur. Fakat o birazcık şununla alakalıdır. Sınavdan önce evde çözülen ya da dershanede çözülen, oturduğunuz rahat ortamda çözülen sorularla sınava girdiğinizde o baskıyla beraber çözülen sorular ister istemez birbirlerinden farklıdır.
Evet.
Neticede hani bu noktada bakarsak yarın işte arkadaşlar, tabii bunu söylemek çok belki doğru değil ama ister istemez üstlerinde bir başlarken sınav stresiyle başlayacaklar.
Gel, az evvel dershanedeydim ben. Tabii iki <laughs> tane öğrenci geldi. Suratlarındaki ifade biraz kirece dönmeye başlamış.
<laughs> Evet.
Tabii bu heyecan zannediyorum yarın sınavın ilk on dakikasına devam eder. Ondan sonra da kaybolup gider inşallah.
Aynı kanaatteyim. İnşallah arkadaşlar yeni bir sürprizle karşılaşmazlar.
Hı hı.
Muhtemelen de karşılaşmayacaklardır. Müfredat belli, nereden soruların çıkacağı belli. Ö S Y M'nin zaten açıklamasından sonra yeni çok sürpriz bir şey de beklemiyoruz. Arkadaşlar zaten son hazırlıklarını yaptılar düne kadar.
Evet.
Son akşama kadar da çalıştılar. Artık bugün itibariyle birazcık rahatlamaları bu anlamda avantaj sağlayabilir onlara.
Şimdi mesela Türkçe'de falan hep derler ki işte paragraf sorularında sorudan başlayacaksın falan. Matematikte bizim böyle verebileceğimiz tüyolar var mı?
Şimdi matematikte bana kalırsa şunu yapmak lazım. Ben sınava giren olsaydım şöyle başlardım.
Evet.
Önce sayfaları hızlı bir şekilde çevirir. Önce soruları şöyle tamamına bir konsantre olurdum.
Hı hı.
Sonrasında gözümün kestirdiği, hemen halledebileceğim sorular neyse bunları bir aradan çıkartırdım. Daha sonrasında şunun altını özellikle çizmek lazım. Yani burada bazen arkadaşlar matematik sorularında da yapılıyor bu.
Uzun sorularla karşılaşıyorlar.
Evet.
Aslına bakarsanız belki ÖSYM'nin sorduğu en kolay diyebileceğimiz sorular bunlar. Fakat öğrenci uzun soruyla karşılaşınca kendi kendine şunu diyor. Aman Allah'ım çok zor bir soruyla karşılaştım diyor. Öyle düşünmesinler. Eğer sorunun şöyle birazcık içine girerlerse aslında o sorunun çok kolay olduğunu fark ederler. Dolayısıyla hızlı bir şekilde soruları bir kontrol etmeleri avantaj sağlar.
Şimdi geçen sene, tabii gerçi sen uzun yıllardan beri bu meslektesin de geçen seneye daha yakın olduğu için söylüyorum zaman dilimi açısından.
Evet.
Öğrencilerin pazartesi salı günü öğrencilerle karşılaştığında ya hocam işte sadeleştirmeden şunu kaybettim veyahut da şöyle hatalarım olduğunu dedim. Bariz kronikleşmiş hatalar var mı?
Yani şimdi şöyle bir durum söz konusu. İster istemez öğrencide kaynaklanan en önemli matematiksel diyebileceğimiz hataların başında işlem hatası geliyor. İşlem hatasını yapmadığı sürece öğrenci o biraz da şeyle alakalı, stresle alakalı.
Stres.
Stresi.
Şimdi mesela mental aritmatik diye bir rüzgar var şu anda biliyorsun.
Evet.
Bilhassa ilkokul seviyesindeki öğrencilere yönelik.
Evet.
Yani mentalin bu çocuklara ileride faydası olacak mı? Böyle bir soru, parantez açayım sana.
İlla ki faydası olur. Dershanede de zaten bu eğitime başladık biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi bunun avantajı var. İşlemi hızlı yapabilmek mutlaka zaman anlamında bir tasarruf. Ama burada şunu değerlendirmek lazım. Bir konuyla alakalı bir bilginiz varsa yaparsınız. İşlem kabiliyetiniz ne kadar hızlı olursa olsun buna karşılık veremeyeceğiniz sorularla da karşı karşıya kalınabilir.
Evet. Şimdi e, tabii ki müfredata baktığımız zaman sorulara mat bir soruları, orta bir, yani altı, yedi, sekizinci sınıflar ve lise bir.
Aynen.
Hiçbir öğrenci bir öğrenci kendini kasmadan bir on dört on beş tane soruyu dört işlem diyeceğimiz bir olayla yapar mı yoksa bu biraz abartı mı sence?
Yani on dört on beş dakika mı tabii şöyle bakmak lazım. Bazen ÖSYM bunu yapabiliyor. Çok kolay dediğiniz bir konudan da zor bir soruyla karşı karşıya kalabilirsiniz.
Evet.
Zor derken kastım hani ultra yüksek anlamında demiyorum ama uğraştırıcı bizim kastımız orada şu. E, nasıl söyleyelim? Yani siz mesela soruya baktınız. Evet bu sorunun benzerini çözdüm diyebilirsiniz. Fakat orada küçük bir nüans koymuştur ÖSYM.
Hı hı.
O nüansı yakalarsanız soru tık tık gider.
Evet.
Ama onun haricinde dediğim gibi yani çok kolay diyebileceğiniz bir konu başlığından da o uğraştırıcı küçük nüansı yakalayamadığınız takdirde soru zorlaşabilir.
Ya şimdi sonuç itibariyle Arzu Hocam siz de biliyorsunuz ÖSYM'nin soru standartlarına baktığınızda çok basit, basit, orta, zor şeklinde sınıflandırılıyor. Yani matematikte de bunlar var. Öğrencilerinizden mesela matematik kabusu olan çocuklar da var.
Tabii.
Ee, ne tavsiye edersiniz siz matematikle ilgili?
Öncelikle tabii öğrencilerle birlikte çalışırken de e, geçmiş yılların sorularına baktığımızda matematikte işte bu kolay, bu kolay, bu kolay tarzında sayabileceğimiz, sizin de söylediğiniz gibi bir on dört on beş gibi bir rakam verdiniz ama e, orada yine sekiz soru, dokuz soru aynı tarzda çok basit, hani hiç matematik bilmeyen ama dört işlemi yapan öğrencilerin beş altı matematik sorusunu yapabileceğini düşünüyoruz biz.
Evet. Hocam şimdi yüz kırk barajı dedik ya, yüz kırk barajında kaç tane net gerekiyor?
Evet.
on altı tane.
Normalde on altı tane, evet.
on altı, yüz seksen barajı otuz iki tane net gerekiyor.
Evet, toplamda.
E, bakıldığı zaman mesela matematik en zor derslerden bir tanesi diye düşünüyoruz ama orada bile on beş on altı sayısı çözülebilecek anlamda e, dilimizden dökülüyorsa aslında e, baraj problemi pek olmaması lazım öğrencinin.
Hı hı. Tabii. Çözülebilecek bir sayı. Burada sıkıntı şu, öğrencilerin biraz matematik ve geometri ön yargıyla yaklaşıp e, Türkçe sosyal çözdükten sonra e, matematiğe hiç bakmamaları ve Türkçe ile sosyalden de Çok böyle analiz ederek işaretleme yapmadıkları için emin olmadıkları soruları işaretlediklerinde yanlış sayıların fazla çıkması.
Hı hı. Evet.
Çünkü e, Türkçeden e, yani yirmi neti e, Türkçe dersini temelden beri alan bir öğrenci çok rahatlıkla yapar diye düşünüyorum.
Evet. Türkçe dedik, ben de Bayram Hocama döndüm. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi Türkçeden geçen sene biz burada, tabii Salih Hocamız da burada kulaklarını çınlatalım. Salih Hocamız bizle beraber beş yıl program yaptı. Şimdi Antalya'da e, görev yeri orası. Salih'e de buradan sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Kendisi balık tutmakla meşgulmüş. E, güzel bir hobi edinmiş. Hocam geçen sene biz burada Salih'le program yaparken sınavdan sonraki gün Türkçe ile ilgili öğrencilerin çok sıkıntı yaşadıklarını gördük. Yani dershanede öğrencilerin ortak şeyi bu oldu, sıkıntısı. Soruların çok uzun olması paragrafların ve öğrencilerin bu ikilemde kalması. Bu bağlamdan hareketle sizin değerlendirmenizi alalım. Mesela iki bin on üç Y G S ile veyahut da iki bin on ikideki Y G S ile karşılaştırdığınızda neler olabilir?
Ee, öncelikle Y G S'ye hazırlanan e, ve belli bir emek harcayan e, arkadaşlara e, büyük başarılar diliyorum. E, şimdi Y G S kısmında Ö S Y M'nin e, kılavuzunda şöyle bir ifade var Türkçe sorularıyla ilgili. E, adayın Türkçeyi kullanma gücü ile ilgili sorular e, kırk tane soru olarak gösterilir. Bu demek oluyor ki e, bizim için önemli olan Türkçeyi kullanma gücümüz. E, bu da şununla mümkün. E, cümlede anlam, sözcükte anlam ve paragrafta anlam soruları e, büyük bir e, ne diyelim çoğunluğa, ağırlığa sahip.
Peki hocam mesela e, matematikte dedik ya dört işlemle çözülebilecek işte on beş on altı gibi. Türkçe'de ilk bakışta öğrencinin paragraf sorularına girmeden dil bilgisi veyahut da diğer sorularla tek çırpıda çözebileceği bir gene on beş on altı soru var mı?
E, tek çırpıda çözebileceği on beş, on beş on altı soru yok.
Birinci taramada.
Ben size oranları vereyim.
Hı hı. Buyurun.
E, otuz tane, ortalama otuz tane işte sözcükte anlam, paragrafta anlam ve cümlede anlam sorusu geliyor.
Evet.
Bunların dışında kalan on soru, ortalama on soru e, dil bilgisi kısmından geliyor. Dil bilgisi kısım, kısmı dediğim e, fiilimsilerden, sözcük türlerinden e, tutun da cümlenin öğelerine kadar olan kısımlar. E, on soru, on soru için yapabilir mi? Biraz daha bilgi gerekiyor.
Evet.
Paragraf sorularına bakıldığında aslında paragraf soruları e, kolay cevaplandırılabilecek sorular olarak karşımıza çıkıyor.
Ama öğrenciler geçen sene başta okuduklarını sonda unuttuklarını söylemişlerdi. Geçen seneki paragraf soruları çok uzundu.
E,
Bu sene de Ö S Y M Başkanı diyor ya, geçen senenin projeksiyonu olan bir sınav yapılacak. üç aşağı beş yukarı. Gene bu sene demek ki uzun paragraflarla karşılaşacağız.
tabii ki, tabii ki. Bizim e, öğrencilerimizin e, en büyük eksiğinin ben aslında Türkçe noktasında e, okumamak olduğunu düşünüyorum.
Okuyan bir insan, okuyan bir nesil aslında e, çok kolay paragraf soruları çözebilir. Ne kadar zorlama olursa olsun. Ben e, öğrencilerimde ön yargıyı kırmak için şunu söylüyorum. Yani bir paragraf sorusu özellikle uzunsa çok kolay cevaplanabilir.
Evet. Evet.
E, çünkü nedir? Sorunun cevabını saklamak için o uzun e, parçaları kullanmak zorundalar. Oysa sorular nedir? Paragraf kısaysa e, divan edebiyatına benzetiyorum ben bunu.
Evet.
Anlam biraz daha derinleşiyor. Dolayısıyla kısa e, ne diyelim paragraf sorularında işte üç beş cümlelik e, paragraf sorularında anlam biraz daha derindir ve e, üzerinde çokça durmak gerekir.
O zaman uzun olması öğrencilerin lehine.
Tabii ki, tabii ki.
Yani demek ki biz bu sene uzun olması için mi dua etmemiz lazım?
E, tabii ki. Önemli olan burada öğrencilerimizin e, okuma hızı.
Hı hı.
Okuyabilmeleri ve hızlı okuyabilmeleri. Bu biraz daha önemli çünkü e, biraz daha ne diyebilirim e, kitaptan uzaklaştık.
Hı hı.
Yani öğrencilerimde ben bunu hissediyorum.
Tabii ki.
Kitaptan uzaklaşmaktan dolayı e, nedir? Paragraf soruları çok zor gözüküyor.
Hı hı.
Özellikle bir öğrenci grubum var ki e, paragraf sorusu gördüğünde e, ne diyor? Kaçınmaya çalışıyor.
Evet.
Aslında okumaktan kaçınmamamız gerekiyor.
Kelime dağarcıkları da aynı anlamda az öğrencilerin.
Hı hı.
Kelimelerin anlamını bilmiyorlar. Bazı yabancı kelimeleri de çözemiyorlar.
Tabii.
Bu sonuçta da tüm paragrafı ve tüm soruyu etkileyebiliyor bu, değil mi?
E, aslında en büyük sıkıntım e, öğrencilerimde yaşadığım ve genelde gördüğüm, arkadaşlarda gördüğüm, yine kendi arkadaşlarımda da gördüğüm sıkıntı şu. E, diyelim ki bir cümleyi okudu. Hadi kelimenin birinci anlamını, gerçek anlamını biliyor.
Hı hı.
Ama o kelimenin e, bir mecaz anlamını, yan anlamını e, bilmediğini hissediyorum. Ya da öğrencilerim soruyor, hocam bu soru işte ne, bu kelime hangi anlama geliyor vesaire. Mecaz anlam konusunda e, yine büyük sıkıntı var. Sebep olarak da şuna e, düşünüyorum ben.
Buyurun.
Bolca okumamak. Yani te, temel sebep aslında Ö S Y M'nin de bizden istediği öğrencinin entelektüel bir yapıya sahip olması, okuyabilmesi.
Evet. Peki hocam, öğrenci paragraf sorusunu okudu, anlamadı. Tekrar döndü aynı soruya, tekrar okudu, tekrar anlamadı. Sen e, bir uzman olarak o soruda inat etmesini tavsiye eder misin?
Ee,
Yoksa artık onda bir bakış açısı, bir görüş yakalayamadı. Devam etsin sonra tekrar geri dönsün mü dersin?
öncelikle e, soruyu iki kere okudu diyelim ki cevaplayamadı.
Hı hı.
Tavsiyem bir, e, öncelikle arkadaşların yaptığı en büyük hata, e, ilk okuyuşta belki altını çizmiyorlar e, paragrafın ama ikinci okuyuşta özellikle inat eden öğrenciler var. Altını, her cümlenin altını e, çizerek çizerek okuyorlar.
He, altı çizilmesi lazım diyorsun.
Bu problem olabilir. Şöyle ki e, bazen paragraflarda altı çizili sözcükler olabiliyor.
Evet.
Bazen e, soru kısmında değildir, yoktur gibi olumsuz anlam ifade eden ve altı çizili olan kısımlar oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Siz eğer altını çizerseniz sevgili arkadaşlar, E, nedir? Orada olumsuz ifadeyi görme-, göremeyeceksiniz ya da e, ifadeleri yanlış anlayabileceksiniz.
Hı hı.
Okumanızı güçleştirecek. En güzel yapabileceğiniz şey şu: iki defa okuduktan sonra üzerinde düşünemiyorsanız, çünkü e, biraz da stres yapar sizde. Diğer sorulara da e, ön yargılı yaklaşmanıza neden olur.
Evet, evet. Hı hı.
Dolayısıyla yapacağınız şey hemen başka bir soruyu. O biraz daha kalsın. Şöyle düşünebilirsiniz. Yani ben kırk sorudan otuz dokuz tanesini kesinlikle yapacağım. Ama ne olsun, o bir tane de e, kadı kızının kusuru olsun diyebiliriz yani.
Evet. Peki hocam ortalama bir şey söylediğimizde kırk Türkçe sorusunda bir öğrenci çok fazla zorlanmadan yani yirmileri yirmi beşleri görebilir mi?
Tabii ki. Tabii ki.
Hı hı.
Yani e, ben her öğrencimde bu sabittir. yirmi beş tane net rahatlıkla yapabilirler.
Bir Y G S sınavı için.
yirmi beş tane net rahatlıkla yapabilirler. E, ekstra işte bu herkes için geçerli. Problem burada.
Hı hı.
Demek ki geri kalan işte on beş tane soru, on beş tane soru bizim için önemli.
Hı hı. Hı hı.
E, bu da ne demek oluyor? Öğrencileri diğerlerinden ayıran çalışkanla tembeli, iyi çalışanla az çalışanı e, diyeyim ben size.
Hı hı.
Birbirinden ayırmada on beş soru önemli.
Şimdi ben niye teminden beri bu on beş sorularda yirmi sorularda diretiyorum? Sebebi şu. Tabii şu anda birçok öğrenci yarınki sınavla ilgili bir sıkıntı içerisinde. Bunda tabii çalışmayan kardeşlerimizin etkisi daha fazla sıkıntısı olmalarının sebebi barajı geçememe korkusu. Yani toplumda işte yüz sekseni geçememiş, yüz kırkı geçememiş öğrencilerin bunun duyulması onlar için çok kötü bir puan. Bunun yaşa-, yaşadıkları bir stres var. Onu anla-, anlatmaya çalışıyoruz kendilerine. Yani normalde şimdi, e, matematik ve Türkçe'de en az on beş ve yirmi beş soru arasında bir sistemde rahat rahat bunları çözebilirler diyoruz.
Yaparlarsa tabii.
Bunun rahatlığını onlara vermeye çalışıyoruz. Benim derdim o da. Siz de buna katılıyorsunuz o zaman.
Tabii ki katılıyorum. Katılıyorum. Hatta şunu da eklemek istiyorum. Yani bir öğrenci e, sadece kendini geliştirmeye yönelik çalıştığında e, ve ne diyelim biraz da ayrıntıya dikkat ettiğinde yani Türkçeyi fullleyebilir. E, bunun iddiasını e, sürdürüyorum.
Evet.
E, sınava girecek arkadaşlar bunu göreceklerdir. E, ve şu an bizi izleyenler ve sınava girecek olanlar <laughs> sözlerimi hatırlayıp belki bir tebessüm oluşabilir yüzlerinde.
Evet. Tabii pazartesi sabahı veyahut da aynı gün içerisinde tabii televizyon T R T'de zannediyorum yayınlanacak bir tek. Sorular ortaya çıktığı zaman ve cevaplanmaya başladığı zaman öğrencilerin o yüzündeki o kırgınlığı, o nasıl kaçırdığını, kendi kendisine kızmasını hepimiz görüyoruz mimiklerinden.
Evet.
Bunları yaşamamaları için sizin dediklerinizi, diğer arkadaşların dediklerini can kulağıyla dinlemeleri lazım. Öyle korkulacak, çok abartılacak zor bir sınav değil. En azından Y G S için konuşuyoruz. L Y S ile ilgili ileriki programlarda belki konuşuruz ama Y G S'deki temel olay altı çizili sözcüklere dikkat etmeleri, olumsuz soru kiplerine dikkat etmeleri, bunun yanı sıra paragraflarda, uzun paragraflarda sorunun uzun olmasının aslında onların lehine olacağını bilmeleri gerekiyor.
Dikkat etmek, olumsuz ifadeler. Çok tabii ki, tabii ki.
Yani bir ön yargıyla yaklaşmamaları lazım.
Evet, e, bir de şunu eklemek istiyorum. E, paragraf sorusunda öğrencilerimizin korktuğu e, ve paragrafı çözememe nedenlerinden birisi de şu. E, hocam işte ben aslında şunun şöyle olduğunu düşünmüştüm diyor.
Hı hı.
E, her öğrencimize tavsiye edebileceğim Temel şey şu, siz öncelikle paragrafa nesnel olarak yaklaşmalısınız. Yani siz kendinizden bir şeyler katmamalısınız paragrafa.
Yani ÖSYM'nin mantığıyla düşünecek.
Bu önemli.
Yani paragrafı yazan kişinin mantığıyla düşünecek.
Aynen. Zaten e, soru ifadelerinde yazara göre, parçaya göre demesinin sebebi bu.
Hı hı. Hı hı.
Yani sen o parçayı nesnel olarak yorumla. Kendinden bir şey ekleme. İşte paragrafı almış, nedir? Vermiş örneğini vesaire.
Evet.
Çocuk onun sonuna da şu gelebilir diye düşündüğü zaman yanlış yapabiliyor.
Evet.
Çeldiriciler de ona göre gelmişse büyük ihtimalle yanlış yapacaktır.
Yani bana göre diye bir şey yok.
Bana göre, yazara göre, parçaya göre zaten soru kipleri bellidir.
Yazara göre ve parçaya göre. Evet.
Sorular belli, kalıplar belli.
Evet. Evet.
Parçaya göre ve yazara göre.
Evet.
Nesnellik ön planda olacak.
Evet.
Yani parçaya göre dediği için o parçada olan şeyleri istiyor.
Evet.
Olmayanlara eklemeye gerek yok.
Evet Ersan Hocam, matematiğe tekrar geri döndük. Geometriden de birkaç kelam edelim mi? Ne dersin? Yani açılar konusu.
Edelim hocam.
Değil mi? Öyle çok zor, zor geometri soruları da yok.
Şimdi aslında ikisini bir birleştirelim hocam.
Hı?
Biz malum, e, şimdi demin söylediklerinize katılıyorum ben aslına bakarsanız. Ama şöyle ekleyelim orayı. Şimdi mesela arkadaşlar sınava başladıklarında ister istemez bir tedirginlik, hatta başlamadan önce şu an başlamış olan bir tedirginlikleri var ya, o tedirginliklerini aşmak anlamında birkaç cümle söyleyeyim, belki o birazcık rahatlatsın onları.
Evet, başladılar.
Şimdi sınava başladıklarında malum o kolay sorular dediğimiz soruları yakalama ihtimalleri çok yüksek. Çünkü her arkadaşın ister istemez uzmanlaştığı bazı konu başlıkları var.
Evet. Evet.
Hakeza geometri içinde e, açılar konusu.
Hı hı.
E, çıktığı takdirde üçgenli açı olsun, doğruda açı olsun, orayla alakalı hemen ben bunu yapayım da nete dönüştüreyim deyip eğer onu da gerçekten nete dönüştürürlerse belki hani yüzde altmışlarda yüzde yetmişlerde kalmış olan bazı konuları da belki o gazla o tamam ben bunu da yapayım şimdi halledeyim tarzında belki o soruları da nete dönüştürebilme ihtimalleri artacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Geometri malum eklenen bazı bir iki tane durum var.
Hı hı.
İşte döndürmeler var mesela.
Evet.
Bunlar eğer tekrar edildiyse çok sıkıntısız halledilebilecek şeyler.
Hı hı.
Tabii son belki cümle olacak, belki hemen bakmak isteyecek arkadaşlar vardır. Malum altı, yedi, sekiz içerisinde görülen konular da matematik Y G S'si içerisinde mevcut.
Evet.
Tabii burada yedi ve sekizinci sınıfta bizim anlattığımız moddur, medyandır, açıklıktır, çeyrekler açıklıdır gibi hikayeler eğer bakılmadıysa şu son dakikalarda internete girip şöyle hemen bir bakmak lazım.
Tekrar bakılabilir.
Çünkü malum yedi ve sekize çıktığından dolayı Y G S içerisinde de dahil olabilir. Bir de buradan çok zor soru çıkmaz. Onlara bir bakmakta kesinlikle fayda olduğunu düşünüyorum.
Peki bu sadeleştirmelerde sıkıntı oluyor mu? Mesela en son sadeleştir, mesela iki şıkta kalabiliyorlar mı öğrenciler?
Şimdi Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Biz sadeleştirmeler için burada vermek ne kadar uygun bilmiyorum. Herkesi burada noktada bilgilendireceğiz ama e, biz aslında uyguladığımız metotlardan bir tanesi şu: bilhassa çarpanları ayırma ile alakalı konu başlığı altında bizim en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir tarzında sorularımız vardır.
Hı hı. Evet.
O sorularda biz çarpanları ayırma kurallarını verdikten sonra bakın bir de bu bizim kısa yolumuz diye verdiğimiz bazı durumlar var. İşte x'e iki değeri verip O ifadenin sonucunu bulup seçeneklerde tekrardan x yerine iki yazıp iki sonucun birbirlerine eşit olduğu hikayelerinde seçeneği işaretlerlerse eğer mevzuyu bu şekilde de gerçekleştirebilirler.
Hı hı. Hı hı.
Bu tarz pratik kurallar bence Y G S çok fazla bilmekle alakalı olan bir sınav değil. Aslına bakarsanız günlük yaşantı içerisinde biraz espritüelseniz, yaptığınız esprilere gülüyor, gülüyorlarsa insanlar, pratik zekanız vardır ve bu o insanlara güldürürken kullandığınız pratik zekayı sınava yansıtabilirseniz belki ummadığınız matematik netleriyle karşı karşıya kalabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı. İnşallah bunlar şimdi tabii bu yarı, yarının sonuna geldik. Senin son sözlerin olarak alıyorum. Başka matematikten ilave edeceğimiz bir şey var mı?
Arkadaşlar yarınki sınavda başarılar diyoruz.
Hı hı.
Hiçbir soru zor değildir.
Evet.
Bence tıkır tıkır hallederler.
<laughs> Matematik öğretmenlerine hiçbir soru zor değildir ama öğrencilere <laughs> öğrencilere zordur mu? Yok, değildir. Onlara değildir.
Çalışan öğrenci her zaman yapar hocam.
Evet. Bayram Hocam, siz ne dersiniz son olarak?
E, öncelikle e, yine şöyle söylemek istiyorum. E, tüm öğrencilere başarılar. E, ayrıca insan inandığı şey için savaşır, inandığı şey için çalışır.
Evet.
E, biz şu an işte nedir yarın aslında biraz da onu göreceğiz.
Hı hı.
Kim daha fazla inanmış ve bunun için çalışmış. İnşallah e, emeklerimizin karşılığını alırız.
İnşallah hocam. İnşallah.
Hayırlısı.
Arzu Hocam, son üç dakikaya girdik de şunu paylaşacaktım sizle. Şimdi Ersen Bey e, dedi ki işte basit sorular. Şimdi Ö S Y M e, sınavda on tane farklı kitapçık var.
Hı hı.
Bir tane de basın kitapçığı on bir.
Evet.
Öğrenci arkadaşların kitapçıklarında belki ilk soru zor olabilir, değil mi?
Evet, evet, evet.
Siz e, orada ne öneriyorsunuz? İlk soruda zorlandığı zaman öğrencinin gidişatı ne yönde olmalı?
Şimdi tabii, şimdi hocam e, öğrenciler sınava başladığı anda başladığı bölümle alakalı öncelikle sınava başlamadan önce şunu düşünmeleri gerekiyor. E, sürem kısıtlı ve e, yapabileceğim tarzdaki direkt bir dakikada halledebileceğim soruları çözüp kırk soru içerisinde yapamadıklarımı yuvarlak içine almam gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Yaptıklarını da anında kodlamaları gerekiyor.
Bu bir taktiksel sınavsa Ö S Y M'nin yaptığı sınav, buna uymaları lazım.
Bu çok önemli. Tabii. Hı hı. Çünkü öğrenci orada belki onuncu soruyla uğraşıyor.
Hı hı.
Bir dakika uğraşması lazım ama dört dakika, dokuz dakika zaman ayırıyorlar.
Hı hı.
Ve inatlaştıktan sonra da mutlaka işaretliyorlar.
Evet.
Sonrasında da yanlış çıktığını görüyorlar.
Evet.
Bunun yerine kırk soruyu otomatik bir şekilde tarayıp, işaretleyip kırk soruda yirmi iki net yaptıysa daha sonrasında geriye kalan işaretlediği sorulardan da bir on on iki net çıkarabilecekse onun için çok daha mantıklı.
Hı hı. Hı hı. Yani turlama tekniğinin avantajları bunlar. İlk soruda zor olabilir, ikinci soru zor olabilir, üçüncü soru zor olabilir ama eminiz ki dördüncü soruda kolay soru başlayacak.
Evet. Hı hı.
Çünkü Ö S Y M'nin yaptığı analize kolay sorular da var.
Evet. Aynen.
Motivasyon eksikliği, moral bozukluğuna uğramadan diğer sorulara geçmeleri lazım.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, birinci kısımda e, Ünsal Dershane'nin matematik Türkçe öğretmenleriyle beraber olduk. Tabii rehber öğretmenimiz de bizle beraberdi. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Aradan sonra tarih öğretmenimiz ve fizik öğretmenimiz bizle beraber olacak. Artı Arzu hocamız sınav sabahı neler yapmamız gerektiğini, sınav anında neler yapmamız gerektiğini onları anlatacak. Şimdi kısa bir reklam aramız var. Reklamdan sonra gene beraber olacağız.